Ey maşallah. Paşa geliyor paşa. Evet değerli dostlar, üç adet düve otuz altı bin liraya satıldı. Evet değerli dostlar, hepinizi İzmir Ödemiş Hayvan Pazarı'ndan sevgiyle selamlıyorum. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İzmir Ödemiş Hayvan Pazarı'nda arkadaşlar Büyükbaş bölümünde sizler için e, kurbana gelebilecek danalara bakacağız. E, sütlü ineklere bakacağız arkadaşlar. Ve buza erkek dişi demeden fiyatlarını alacağız ve sizler için e, çekebildiğimiz kadar pazarlıkları çekeceğiz arkadaşlar. Yalnız ve pazara geçmeden önce de her zaman dediğim gibi destek amaçlı kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi hep birlikte geçelim Ödemiş Hayvan Pazarı'na. Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm, ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Neredeyiz? İzmir Ödemiş Hayvan Pazarı'ndayız. Ödem, İzmir Ödemiş Hayvan Pazarı e, hangi gün oluyor diye sorarsanız cumartesi günü oluyor arkadaşlar. Gece beşte başlayıp yedi sekizlere kadar sürüyor. Ve arkadaşlar e, İzmir Ödemiş Hayvan Pazarı büyükbaş küçükbaş aynı günde olmuş oluyor. Sadece yerleri farklı, aynı yerde olmuş oluyor. Sadece bölümleri farklı. Sizlerin için öncelikle e, büyükbaşı çekeceğiz. Ondan sonra küçükbaşa geçeceğiz arkadaşlar. E, büyükbaş hayvan pazarında sizler için yakalayabildiğim kadar arkadaşlar pazarlıkları çekeceğim. Ondan sonra kurbana gelebilecek danaları çekeceğiz. Sütlü ineğe bakacağız. Ve arkadaşlar pazara geçmeden önce de her zaman dediğim gibi destek amaçlı kanalıma abone olarak beni desteklemeyi e, ihmal etmeyelim arkadaşlar. Bu tür videoların devamı için önemli arkadaşlar. Şimdi hep birlikte geçelim Ödemiş Hayvan Pazarı'na. Ve arkadaşlar videomuzu beğenip ve paylaşmayı ihmal etmeseniz sevinirim arkadaşlar. Ey maşallah, bir Holstein danası. Bakalım kimdeymiş. Abiler selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun. Şu an sahibi yok burada. İnşallah gelecek. Sizler için bilgi alırız arkadaşlar.
Takmıyor yüz lira. Çak. yedi yüz elli diye daha. yüz lira daha tak sen de ya.
Neyin pazarlı dayı? Neyin pazarlı?
Bak. Allah'ın kulu olacak. Bir daha bir şey dersen bundan sonra.
Şu buza pazarlı arkadaşlar.
E, sekiz yüz lira taktın mı? Aldın mı? Aldım sekiz yüz liraya.
Böyle. Yok. Bak kimliği yok, vallahi yok.
Evet arkadaşlar, dokuz liraya satıldı. Şu görmüş olduğunuz buzağımız. Abim, abim ne istedi bu danaya?
Abi yirmi bir dedik.
Evet.
Abi on sekiz dedik. Ben dedim sana en son on dokuz.
Evet.
Şimdi dedim alacaksan on sekiz buçuk lira sana mal. beş yüz lira zarar ediyordu.
E abi yirmiden takılı mı kaldı yirmide?
Yok, on sekiz takılı kaldı.
on sekiz takılı kaldı.
on sekiz takılı kaldı.
Vallahi bir yanaş abi sen de ya. Bir yanaş yanaş abi bize.
Bir lira bir lira para para.
Şu hayvanın pazarlığı var değerli dostlar. Şöyle bir uzaktan da çekelim.
Hadi bakalım hadi. Hadi. Bak daha ne diyorsun lan?
elli altı para yine lan sen
elli altı da buraya verelim. Oraya boş ver.
Al şeker ne diyor Allah aşkına ya?
elli altı. elli altı.
Tamam elli beş. Hayır.
elli altı buraya verelim.
Bak bak.
elli altı lira.
Bak bak. Ben az evvel alı, alıp söyledim. Değil.
Ne?
Emek, az emek yiyor. Az değil.
Oğlum bizi götürecek ekmek
Az, az emek yiyor.
Burada abi elli altı buraya verelim.
Yok Ahmet. Az evvel senin yeğene söyledim. Kaç para söyledim.
Hayırlı olsun.
Tamam sen hayır güzel. Bak bak.
Olmaz diyecek bir şey.
Sen elli sekiz hayır güzel.
Ne ya?
Sen buraya sekizden buradan valla altmış lira. Bak kapanıyoruz. Ben onu söyledim mesela kaç para söyledim ya.
Satın oldu arkadaşlar ben
Yine böyle.
Şey ya.
Abimiz en son kaç verdi abi?
Efendim?
En son kaç verdi abimiz?
elli altı veriyor, elli altı.
elli altı.
Ha, elli altı veriyor. Bak buraya git, buraya git. Bak.
Bu abi veriyor değil mi abi?
Evet.
Hiç ileri geri gerek yok. Vallahi elli yedi liraya aldım. Adam zaten para kazanmaz.
Ya şey,
Ya şimdi verirsin ve o da vermiyor. Ben işiniz olsun diye diyorum. Sen yine verme. elli yediler verdik. Verirsin verirsin.
Bu Adem valla bize elli sekiz başka altmış. Hiç gerek yok.
Hayvan bu arkadaşlar.
Yok benim değil. Mal onun ben, ben değil mal ya. Bak elli sekiz
Ya buraya gel. Nereye gittin sen ya?
Dayı sen alırsın bunu dayı. Sen alırsın bunu.
Ulan söylesene.
Hayır gödersin valla senin.
Sene. Bak sene. Başka olmaz.
Hayır gödersin.
Orada vermişler.
Bak dinle dinle delikanlı gibi. Bak dinle. Bir mislü parayı. elli altı buçuk kendim al.
Tamam doğru doğru. doğru.
Oğlum biz kaç satacağız?
Aynen,
elli altı verdiler biz de öyle.
Olursa göre hiç gerek yok.
Doğru mu?
Bak şimdi bir dakika bir dakika. Şimdi bir dakika elli sekiz dedi, bundan beş yüz lira kaldırsın, elli yedi buçuk al.
Ama kalma kalmalı ya kalmalı kalmalı.
Al o zaman, al anasını satayım ya.
Al haydi.
Al ya.
Al bak bir dakika al.
Dinle.
Bak.
Şeysin elli sekiz elli sekiz.
Uzak bak uzak bir şey.
altmış yok, altmış, altmış, elli sekiz.
Haydi. Ha.
Başka elli sekiz Allah Allah.
Tamam. Bir laf dinle.
Ama değil.
Laf dinle bir.
Abi satsın ben.
Al valla. Eh.
Madem cuma dedi elli altı ver geldi biz de verelim dedik.
Abi vermeyeceğim sen vermeyeceğim.
elli beş aldım elli beş aldım.
Ben elli altı buçuk kendim, elli altı buçuk kendim aldım beyler ya.
altmış isteyemiyorum buna altmış isteyemiyorum.
Adem uzak bir şey. Ben dinle.
Eee ama mı gerek yok?
Ben alo.
Ama mı gerek yok?
Adem haydi.
Hayır abi vermeyeceğim sen hiç
elli altı bak cuma öldü
Dinle bir dinle.
uğraşma.
Dinle bir ya. elli sekizden beş yüz lira çeviriyor.
Kaldırmayacağım kardeşim.
Ne bir altı cuma almayın.
Ama vermeyecek, vermeyecek ya. Ben, ben iyi biliyorum işte, vermeyecek ya.
Evet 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 evet.
Vermeyecek. Ola elli sekiz zaman zaman gidiyor.
Lan
Yalan konuşmaya gerek yok.
Kısır düvenin pazarı arkadaşlar daha ne sürüyor.
lan bağla lan.
Bak.
Hayret bir şeysin ya.
Olursa göre gerek yok. Allah Allah.
beş yüz lira yol parası.
Ne beş yüz lira?
Kaldırmaya kardeşim maça göre gerek yok.
elli altı öpsem bize verelim tamam ne alacak?
Eee tamam kardeşim. Uğraşmaya gerek yok.
Almayın.
Eee tamam.
Zam geldi.
Ulan uzak bir şey. Sen buraya gel. Vallahi al ya.
Eyvah altmış çıktı.
Tamam. Haydi. Ulan sen ne yaptın ya? Al. Ulan sen ne yaptın ya?
İyi tut al ya al.
Ulan uzak bir şey. Al onu al. Vallahi al. Ha. Sen tamam haydi.
Oğlum
Tamam.
elli sekiz ben gerek yok.
elli sekiz istedin elli sekiz satacaksın değil mi?
Ulan haydi. Tamam.
Var mı
Hayırlı olsun.
Adem Hoca altmış lira mal orada.
öyle dünya burada? E altmış lira ha?
Ulan uzak bir şey. Tamam haydi.
altmış lira iyi bırak vermiyorum.
Haydi.
Allah Allah.
Tamam bir şey. Al.
Ne alacaksın almayacaksın buna.
elli yedi buçuk. elli yedi buçuk dedi ya.
Al elli sekiz.
elli yedi buçuk la, elli yedi buçuk.
Al elli sekizi, para da kalsın gözü. Al. Al ya, al diyorum işte. Adem baba bir milyar çırpıyor, ben bırakın. Al. Al.
Hayır gör.
Al.
Oğlum bu lira
Ya. Ulan isteyen gerek yok.
Oldu mu pazarlık oldu mu?
Oldu.
Kaç abi?
elli sekiz.
elli sekize.
Ha.
Değerli dostlar şu hayvan.
İki tane, iki tane.
İki hayvan değil mi abi?
İki tane düve.
Ne dedim tabi. Ben de ona bakıyorum ulan diyorum. Bu hayvana mı pazarlık yapıyorlar? İki, iki düve. Diğeri şu mu abi?
Darıdaki ha.
Ne çekiyorsun?
altmış beş alacaksın lan.
Ulan madem malları al.
Kaç aldın? Abi hayırlı olsun alan satan için.
Bak.
Alan satan için hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Şu iki düve arkadaşlar. elli sekiz bin liraya satıldı. Evet değerli dostlar, abimiz şu danaya da otuz bin lira para istiyor. Farkındayım, az önceki düvede baya bir karışıklık oldu. Kusura bakmayın. Evet. otuz bin lira istenen danamız dört yüz seksen kilo geldi arkadaşlar.
Selamünaleyküm abiler. İnek kimdeydi abi? Evet, abimiz şu iki ineği elli dört bin liraya bıraktı arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle sizler için kurbana gelebilecek danaların görselini de çekeceğiz. Çünkü her hayvanın bilgisini alamayabiliyoruz. Bazı arkadaşlarımız bilgi vermek istemiyor. Saygı duyuyoruz fikirlerine. Evet, bir adet simentel arkadaşlar. Kıvırcık simentel. Şu an sahibini bulamadık. Sahibine bakayım. Sizler için inşallah bilgi alırız. Evet, kardeşimizi bulduk. elli bin lira para istiyormuş kardeşimiz. Kardeş elli bin lira mı istiyorsun?
Evet abi elli istiyor.
Kaç kilo vardır abi bu dana?
Allah abi yeni çekildi bu. sekiz dokuz dedi.
sekiz dokuz yüz. Çektiler mi?
Aynen. Aldım onu.
Kardeşim selamünaleyküm. Ya dananın e, kilosunu biraz tahmini yürüttük de sen tartmışsın herhalde.
Aleykümselam abi. Tarttım abi.
Kaç kilo abi?
yedi yüz yirmi kilo abi.
yedi yüz yirmi kilo.
yirmi.
Ey maşallah. Hayırlı bereketli pazarlar olsun abi.
Sağ ol abi.
Şöyle bunların da görsellerini çekelim. Sahipler şu anda burada değil. Yine tabii ki de sahiplerini bulursak sizler için bilgi alırız. Abi selamünaleyküm. Danalar kimde abi? Danalar güzelmiş maşallah. Ey maşallah. Dayım dana sende mi? Pazarlık. Pazarlık mı pazarlı mı? Şöyle Holstein dişi danalar da var bazen arkadaşlar. Dişi danalar, erkek danalar. Dişi dana dediğimizse düve arkadaşlar. Birçoğu arkadaşımız bilmeyebilir. Şurada iki üç tane erkek dana var. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı bereketli pazar olsun abim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne istiyorsun abi Holstein'lara?
Çekme.
Ha beni Fatih çek, ben ihtiyarladım gari.
Onu isteyen çok vermiyoruz.
Ha.
Sıkıntı olmaz abi. Danalara ne istiyorsun danalara?
Danlar mı istiyor?
Evet.
Aa sen istemiyor musun? Yok.
Ben istemem.
Ne istiyorsun danalara?
Danlar on üç aylar istiyor.
on üç lira.
Evet.
Kaç aylık bunlar?
Altı yedi aylık.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ve Ödemiş hayvan pazarına gelen e, sütlü ineklerini arkadaşlar sütü de bu şekil sağlıyor. Meme hastalığı falan olmasın diye.
Şöyle simentel danalar da var. Yine sahipleri yok burada. Çoğu malın sahibi başında durmuyor değerli dostlar. O yüzden bilgi alamıyoruz.
Halil. Halil mal zarar Güle güle de. Buraya bak. Halil olmaz oğlum. Buraya bak. Halil mi? Halil mi? Olmaz öyle. Tamam hayırlı. Tamam. Güle güle de. Güle güle de. Güle güle de lan.
Hayırlı.
Oğlum güle güle de. Ulan para kazanmıyor. Oğlum abi vallahi para.
Burçin.
Oğlum güle güle de. Güle güle de.
Hayırlı olsun ya.
Abi para kazanmıyor. Abdullah abi. Ne? La bak.
beş adeti pazarlı arkadaşlar. seksen bin lira paraya satıldı. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. beş adet Holstein besi danası arkadaşlar. seksen bin liraya satıldı. Bu danamızda kantara gidiyoruz. Şimdi bakalım kantarda kaç kilo geliyor.
Sen de kaldıracaksın hayır götüreceksin. Bağla şunu ya. Gidin bir daha toplan malı ya.
Ya olacak olsa ben veririm Mehmet abi.
E üç milyar dedim, tak dedim, ben Yakup'a otuz sekiz yap dedim.
Ne pazarlık var abi?
Danaların hepsini ya.
Hepsinin.
Evet.
Şunu ya. Lan hayır gör.
Ahmet ne diyor? Ne diyor Ahmet ne diyor? Çok mu aralarında?
Lan hayır gör lan hastada. Kâr zarar amına koyayım.
Söyleyemem. Ahmet!
Hayır gör de gönüllü.
Ha Nevzat abi.
Hayırlaş.
Ne oldu ya? Çok mu var?
Ya Nevzat abi kaçtan nereye geldim ya olmuyor.
Ne diyor?
Hayır gör dedim.
Yakup bak ben sana bir şey söyleyeyim ama.
Tamam bitti iş.
Ahmet abi satacak mı? Beni de düşün kardeşim.
Ya satılır da sen, sen
Onu da düşünem, sen de düşünem abi.
Yani beni de düşün kendini.
Sen aldın. Az veya çok neyse.
abi aldım ben zaten az bir top ekmeğindeyim.
Abi zarar ediyorsan verme.
Ya tamam ben bir topak az
Zarar ediyorsa verme.
Kaç danan pazarlı abi?
bir şey ekmek yesem ben
Hep beraber paylaşalım.
Dokuz lira. Ya hayır gördün şunu.
ya hayır çektim
Ahmet beni
dokuz
otuz dokuz hayır
uzatma.
dana dedi herhalde de.
gördü ya. yüz otuz dokuz hayır gördü ya Yakup.
Sekiz dedim la.
Bir de hayırlaş ya.
Ben sekiz dedim ya.
Ya sulandırma şu işi ya.
Vallahi Yakup ben sana bir şey söyleyeyim.
Aman abi hayırlaş şu malı ya.
Madem söylemiş istersen al istersen alma kardeşim. Gerek yok yanlış anlama. Şu maldan da iki, iki buçuk lira kazanmadım mı bir kıymeti yok Mehmet abi.
Ya tabii öyle.
Ben açık konuşam dokuz tane mal. on tane olsa ikişer yüz, iki yüz ellişer milyona gelir. Gerek yok. Bir laf bir kelime. İster al ister alma yüz otuz sekiz lira. Hayır göndersen mal senin yoksa benim Yakup.
Ya hayırlaşma.
Yüksekse sen bilirsin abi. Abi en son olursa yüz otuz sekiz lira.
Kaç tane bu ya?
Mehmet abi. dokuz tane.
Dokuz tane.
Olursa al olmazsa sen bilirsin.
yüz otuz sekiz dedim.
Ne diyeyim abi. Gerek yok da Mehmet abi konuşacak vallahi bir şey yok.
Gerek yok deyince bir şey tutunamıyor abi.
Ben
Doğru söylüyor.
Hayvanlar şunlar değerli dostlar.
İşin başında.
Bunu beş yüz amına koyayım. Buçuk yedi buçuk. Yedi buçuk. Sus lan, bırak sen onu ya, salla. Tamam salla biz. Tamam.
Hayırlı olsun dayı, kaça bitti?
yüz otuz yedi buçuk.
yüz otuz yedi buçuk, dokuz adet. Kaç aylık bunlar?
Bunlar altı yedi aylık.
altı yedi aylık Holstein danası. dokuz abi.
Ahmet abi.
O abim selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Eyvallah, ne yapıyorsun abi, nasılsın?
İyi Allah gülüm, sağ olasın.
Ne aldın, ne sattın?
Valla üç tane aldık kardeşim.
Üç tane aldın. Vallahi abi var ya, helal olsun ya. Arkadaşlar şimdi burada kesinlikle ben e, toprakçılık yapmıyorum.
Renk bizim işimiz. Renk bizim işimiz.
Torbalı. Torbalı esnafı bir başka oluyor ya.
Değil mi? Renkli mal hastası.
Renkli, kendisi güler yüzlü, bilgi vermekten çekinmeyen esnaflarımız var ya.
Allah.
Torbalı var ya, bir başkadır ya.
Tabii canım, Torbalı bir cennet ya.
Vallahi cennet abi ya.
Doğru diyor. Doğru.
Abi kaça? Hadi bitti demeyelim de kaç para istiyorsun şunlara?
Bunlara seksen lira diyorsun.
seksen lira. Şu büyüğü abi kaç para tek olsa?
Tek olsa otuz iki lira.
otuz iki lira. Şu abi
O yirmi sekiz lira.
yirmi sekiz lira. Şu ufa abi
O da yirmi altı lira.
yirmi altı lira. Şimdi ben bazen abi e, sorunu kendi kendimde arıyorum Ödemiş'e gelirken, ama ne yazık ki ben Torbalı esnafı gördüğüm zaman hemen dilim çözülüyor ya. Demek ki sıkıntı bende değilmiş. Karşıdaki insanlardaymış.
Doğru söylüyorsun. Aynen.
Evet arkadaşlar, gerçekten de Ödemiş hayvan pazarını çekerken de baya bir zorluk çekiyoruz. Çünkü abilerimiz, arkadaşlarımız bilgi vermek istemiyor. Öyle bir konuşma gereği duydum. Yani gene de üzerinize alınmazsanız sevinirim arkadaşlar.
Dedeyi çeksen dedeyi. Ben bunu onları iki yüz elli lira geçiyorum alıyorum.
Ay kaç?
yirmi üç iki yüz elliye ben bunu alıyorum.
Ben yirmi üçleri verdiler, vermedim diyorsun.
iki yüz elli lira geçiyorum ben de seni.
yirmi üçleri verdiler.
Ya bir hayır gör de bakalım.
Kaç?
Ya bir hayır gör yirmi üç iki yüz elli ya.
yirmi üç iki yüze.
yirmi üç iki yüz elli geçtim onları iki yüz elliye.
yirmi üç, yirmi üç buçuk olursa vereceğim böyle.
Dede hayır gör.
yirmi üç buçuk.
Dede hayır gör.
Sabah akşam bak on beş kilo süt alacağım.
Dede hayır gör.
Arkadaşlar önemli olan biten pazarlıkları çekmek.
Şimdi genç. yirmi üç buçuk.
Çünkü gerçek piyasa biten pazarlıklara bağlı.
yirmi üç buçuk. Ha. yirmi üç buçuk inek.
Gebelik var mı bunda dede?
Yok köy. Ha. Veteriner baktırabilirsin. Yalnız tohumlatacaksan tohumlat fırsat bak. Ha.
Dede.
Ha.
Dede ben bunu
Ha. Tohumlatacaksan tohumladırsın. Ha.
söyle.
Kör topalar akşam saldım ben bunu. Yalan yok. Sağ sana
yirmi üç iki yüz elli alayım ben.
beş yüz yapacağım.
üç yüz yaptım dede. Hayır gör dede.
Beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz, aa, beş yüz,
Dede üç yüz yaptım, hayır gör, hayır. Hayır gör dede, üç yüz yaptım. Dede sen de vallahi gıkını çıkartmıyorsun ya.
beş yüz köy.
Dedem çok sert çıktı ya.
Çok
Ha, beş yüz,
Dede kaç? Ne beş yüz dede, kaç beş yüz?
Dede.
beş yüz, aa, beş yüz,
iki yüz liranın muhabbetini yaptım. iki yüz.
beş yüz köy.
dört yüz yaptım dede, ben yüz lira da ben yiyeyim bundan be. dört yüz yaptım be.
Aa, beş, beş yüz,
Hadi hayırlı olsun dayı,
dört yüz yaptım, hayır gör
beş yüz,
de, hayırlı olsun dayı, hayırlı olsun dayı.
de, hayır hayır.
sayıldın seni. Se, s, yirmi üç buçuk.
Hayır gör dede. Dede hayır gör.
Ha. Yan çağırıyorum bak, tohumlaşacaksın, tohumla. Sabah akşam on beş buçuk.
Evet arkadaşlar, az önceki inek yirmi üç buçuğa satıldı. Abi selamünaleyküm. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.